Why do I feel this cold inside on a sunny day? You know I dream so much of you when I'm wide awake. I never knew I hurt this bad. How can I long so much for something I've never had? I could show.
Şimdi Amsterdam'a geleli 5 dakika oldu ama ben bayıldım buraya. Zaten biliyordum bayılacağımı. Çok güzel gerçekten. Bir daha bakalım. Bot turu buradan yapılıyor mu acaba? Böyle bisikletler var aşağıda. Amsterdam'dayız. Geleli 2-3 saat oldu. Yürüyoruz. İlk defa geliyorum. Ama anladım ki son değil. <laughs> Şimdi yiyecek bir şeyler bakıyoruz. Ben diyorum ki patates tabii ki. <laughs> Hazım'ın doğum gününe bir dakika, kaç dakika kaldı?
2 saat var daha.
Hayır, Türkiye saatiyle.
Ha, o zaman 1 saat.
1 saat kaldı Hazım'ın doğum gününe. Geç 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 geç. Cips var.
Ne var?
Patates var. Günaydın. Biz Amsterdam'daki ilk günümüzle, ilk gün dündü. İkinci günümüzün birazcık kaldığımız otelin çevresindeki yerleri keşfediyoruz. Bu arada otelden çıkacağız bugün çünkü yer yok asla. İkinci bir gün. Hiç istemezdim çünkü şehir merkezinde efsane bir yerde kanal görüyor. Mükemmel yani. Ama maalesef yer kalmamış artık daha fazla. Bizim hatamız, birazcık da geç kaldık ama ben çok beğendiğim için orada kalmayı çok istemiştim. Gerçekten de çok güzeldi. Etrafta birazcık alışveriş yapılacak yerler var. İnsanlar garip garip bakıyor tabii ki. Ne yapıyor bu kız diye. İnanılmaz ya. O kadar sokaklar var ki hangi birine girsem ben bilmiyorum.
Orada bir şey yok.
Bir sürü dükkanlar var. Kafayı yiyecek gibi oluyorum. Ağzım yine kayboluyor. Bizim geziş şeklimiz bu, kaybolmak. Benim en sevdiğim şey. Hiç turist gibi gezmiyoruz. Bir bot turuna çık. Efendime söyleyeyim. Artık yani buraya da girersem gerçekten tatilimiz bitecek. Ya benim gibi didik didik gezecekseniz eğer yetmez. Ama turistik olarak Koray diyor ki 3 gün yeter, siz sıkılırsınız falan dedi. O çünkü öyle geziyor. Bir dükkanda size güzel bir şeyler çekeyim diye kamerayı açma gafletinde bulundum. Kadın oradan oh sorry işte you cannot do it dedi. Burada dedi çekemezsin falan filan. Aman yarabbim dedim, tamam ya teyzeciğim, kapatıyorum. Bugün Hazım'ın doğum günü.
Daha yeni kutladı.
Oha saçma. 12'de kutlamayı unutmuş olabilirim ama yani. Böyle şeyleri de takmıyorsun herhalde artık.
Allah bilemeyeceğim, biraz korkuyorum.
Takma artık. 9. sokak deniyor. Burada küçük küçük dükkanlar var. Ve inanılmaz güzeller. Alışveriş için buralara bakabilirsiniz. Bir tane ikinci el dükkanı önerebilirim hatta. Götürüyorum şu an sizi. Sokağı size şöyle göstereyim. Böyle aşırı güzel markalar var. Tabii ki ana alışveriş yeri burası değil ama burada da çok güzel dükkanlar var. Kesinlikle bakmanız gerekiyor bence. Ve bu sokağın başında mükemmel bir ikinci el. Yani buranın adı Episode. Ben buradan inanılmaz bir şeyler aldım. Buraya kesinlikle bakmanız lazım. Tamamen şansa bulduk. Bu artık son otelimiz. Bu Amstel Station'a yakın bir otel. Çok yakın. Biraz şehre uzak. Ama gerçekten hiçbir yerde yer yoktu. Ben burayı çok beğendim. Çok sakin bir muhit bence. Buraya da bakabilirsiniz. Kalmak için gayet uygun. Sadece birazcık uzak. 1-2 durak uzak yani. Ama hemen 5 dakika mesafede tren var. Burası da banyosu. Böyle bir kanal geçiyor. Ördekler var aşağıda. 3 gün boyunca da burada kalacağız. Yürümek istersek de sanırım 45 dakika falan sürüyormuş. Bence hiç sorun değil. Hem buraların güzelliğini yürüyerek görmüş oluruz. Bisikletle de gidebiliriz. Bisiklet olayını sormadım daha lobiye, soracağım. Şimdi yerleştik ve gün ölmeden hemen bence gidelim bir an önce. Burada oturup bir şeyler yemezsek olmazdı. Neler aldık? Meyve. Bir hazımı aldık markette.
Yeni doğmuş bir çocuk.
Doğum günü çocuğu. Buranın adı Museumplein diye okunuyor olmayabilir. Bilmiyorum. Ama bence öyle okunuyor. Museumplein. Oradayız. Bir şehirde böyle parklara gitmeyi çok seviyoruz. Böyle bir şeylerimizi alıyoruz. Restoranlarda değil de hani böyle parklarda oturmak daha güzel geliyor. Biz bu ağır başlılıkla, bu ağır kanlı Rodriguez'likle sürekli oturalım falan, gezelim, sokaklara dalalım. O tarz gittiğimiz için. Biraz da benim yüzümden. Ama hava o kadar güzel ki yani hiç 10 gündür, 12, 13 gündür hiçbir şekilde bir damla yağmura yakalanmadık. Çok şanslıyız. Bence en güzel zamanı tatile gelmenin tam Eylül zamanı ama asla yer bulamıyorsunuz. Çok kalabalık oluyor. Bir de böyle konferanslar falan olunca göçebe hayatı yaşıyorsunuz yani. Ama bence değiyor. Her şeye değdi şu anda. Onu diyebilirim. Yerde bir tane çöp yok gerçekten. Buradayız. Bunun tepesine çıktığımızı hayal edin.
Gel girelim.
Burası Leidseplein. Leidseplein olması gerek. Ya gerçekten affedin, Hollandalı değilim. Nereden bileyim okunmasını. Burada bütün mağazalar var. Ama hepsi kapalı. Hepsi kapalı. 5.30'da 6'da kapanıyor. Bu beni gerçekten yaralayan bir şey. Ülkemizden çekilen Lush burada var.
Floating on an endless wave.
Evet, günaydın. Amsterdam'daki 3. günümüzle sizinle birlikteyiz. Birazcık da ulaşımdan bahsedeceğim. Yani bu tren ve metro ve tramvayların 12'de bitmesi bizi biraz üzüyor. Biz birazcık dışarıdayız. Ya dışarıda kaldığımız yer Amstel Station'da. Gece ulaşımı olarak sadece saatte bir otobüs var. Otobüse biniyorsunuz. Günlük kartlarınız geçerli. Tramvay falan yok. Bu benim tabii canımı sıktı. Bir de bizim haberimiz yoktu. Bir 45 dakika kadar bekledik. Yani ve bindiğimiz otobüs yani bütün Amsterdam'ı gezerek falan getirdi. Saçma sapan. Yine hava çok sıcak bugün. Aşırı gözümü açamıyorum.
30 derece.
30 mu? İndim.
Ben sana şort giy dedim.
Vallahi dedi. Dedi de dinlemedim. Bugün Heineken Experience'a gideceğiz. Çünkü tam bir turistiz.
Şu an oraya gidiyoruz.
Hayır, ondan önce başka bir dükkana gidiyoruz.
Bence şu an oraya. Hayır.
Hayır.
Aferin.
Dün gece bir arkadaşımız geldi İstanbul'dan. Onunla gezdik. Biraz Red Light falan. Çekmedim orayı. Red Light'ı bilen bilir herhalde zaten. Elimde olsa daha fazla kalırım. Üzülüyorum gideceğime. Hema diye bir yere girdik. Hema. Mutlaka gelmeniz lazım. İnanılmaz şeyler var. Ve çok uygun fiyatlı. Ya yiyeceğim. Çok tatlı. Zaten geldiğimizden beri waffle'lardan yiyoruz. Değil mi? Şu da tatlı değil mi? Heineken Experience'dayız. Bir de bu arada Volkan'la Onur geldi.
Şey mi?
Selam verin, koyacağım bunları. <laughs>
English breed. And why Shire horse? Because they're strong, they're huge, as you can see. They're two.
Başladı mı?
I was just waiting for a moment that never came.
Hello. Başka bir Amsterdam gününde yine bu yolda vlog çekiyorum. Köyümüzün yolunda. <laughs> Amstel yolu. Evet, kim geldi bakın. Koray.
Merhaba.
Dayanamadı 2 gün. Merhaba deyişinin ciddiyeti yalnız.
Hasret.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Hasretimize dayanamadı geldi. Bugün birlikteyiz.
Geldim.
Şimdi bu otelle ilgili bir şey daha eklemek istiyorum. Kahvaltısıyla ilgili. Bildiğin açık büfe değil Koray. Bildiğin şey à la carte.
Sipariş
Sipariş veriyorum.
Aynen, sipariş veriyorsun istediğin
veriyorsun.
À la carte.
kadar. Sınırsız ama yani bir sınırı var her şeyin de.
<laughs>
<laughs>
Ama Cansu hepsinden üçer beşer söylüyor yine yani.
Her şeyin bir sınırı var ama bizim yok.
Yalan söyleme. İkişer söylemişliğim var ama üçer de söylemedim.
Üçer beşer. Bir, iki bugün üçer söyledi. <laughs> Üçer.
Tabii her şeyi de söyleyecek miyiz? Ben anlamadım ki.
<laughs>
<laughs> Ahlak polisi geldi.
Polizei. Burada da politi var.
Politi evet. Ben anlamıyorum.
Yapmışlar.
Her şey leke.
Politi.
Leke leke.
Biraz.
Bugünkü planım çok saçma.
Yoksa bu vlog sapa saracak.
Zaandam'a gideceğim.
Zandam.
Biz Koray'la Zaandam'a gidiyoruz.
Zandam.
Evet. Çünkü romanlar böyledir.
Ne oluyor? Çünkü romanlar böyledir.
<laughs> Anlama giderler.
Zaandam'a giderler. <laughs> Zaandam'a gidiyoruz. Çünkü Primark var. Biz gerizekalı olduğumuz için Alexanderplatz'taki Primark'a gitmedik. Çünkü vaktimiz yoktu.
Zandam.
Gerizekalı olduğumuz için de evet vaktimiz yok.
Zandam.
Vakit yok idi. Ağzımı kafaya mı yedim?
Ich habe kein
Zandam.
Ich habe kein Geld and ich habe kein und pardon.
Zeit. And.
Ich habe kein Zeit.
Evet, yavaş yavaş.
Oha! İki cümleyi birleştirmeye başladım.
Oo. B1 Almanca.
<laughs> Neyse biz ayrılıyoruz. Şimdi biz Koray'la takılacağız. Hazım arkadaşların yanına gidecek. Adeta Türkiye'deyiz. Çünkü herkes burada arkadaşlarımızın.
Evet.
Berlin ya da Frankfurt ya da Almanya komple Hollanda'dan daha ucuz. Uygun fiyatlı, onu söyleyeyim.
Tabii canım. Zaten Hollandalılar, Belçikalılar dedim ya, Almanya'ya alışveriş yapmaya geliyorlar diye.
Her şeyiyle. Gerçekten öyle. İyi ki DM'e gitmişim.
Ben şuna bineceğim Cansu.
Tamam, kartım. Günlük kart alıyorsunuz.
Ne kadar fiyatı?
7,5 euro. Burada bir bisikletin olacak.
Biz şimdi
Başka hiçbir şeyin olmasına gerek yok.
Samba.
Sonra bak şey oluyormuş. Mesela klaba gidiyormuşsun akşam Koray. Kız anlattı.
Evet.
Klaba gidiyormuşsun. Klab çıkışında böyle bazı insanlar şey 10 euro bisiklet falan diye sana satıyorlarmış. 10 euro 10 euro bisiklet ama komple senin olacak.
Bizde şemsiye satarlar ya yağmur yağınca köprü üstlerinde.
Evet o tarz evet. 10 euro ama bisiklet senin oluyor.
Ben şuna biniyorum çocuklar.
Aa,
Hadi git.
Haber verin bana.
çalıntı bisiklet.
Hadi bay bay.
Kesin çalıntı bisiklet.
Bak bana haber ver Cansu.
Tamam. Diyorlar.
Dedi ki kız sakın dedi kanmayın dedi. Onlar çalıntı dedi. Sonra zaten polis geliyor sizden alıyor.
Evet.
O yüzden almayın. Size de yaparlarsa buna kanmayın diye bunu da eklemek istedim. Yerlisinden öğrendik. <laughs>
Burada arabadan, tramvaydan falan ölmezsiniz ama bisikletten ölebilirsiniz.
Evet. Çok bisiklet var ya.
Dikkat edin yani.
Çok ve her şeyde onların önceliği var. Oha bisiklet. Çok bisiklet var dedi derken şaka yapmıyordum.
Şaka.
<laughs>
Ağzımda koşa koşa gitti arkadaşlarının yanına.
Hazem. <laughs>
Tamam.
İşte öyle. Biz şimdi diğer tren biletini alıp Zaandam'a gidip geliyoruz.
Zaandam'a. Zaandam da Amsterdam'ın yakınında.
Ama burası çok güzelmiş. Yani görmüş olduk burayı da. Çok beğendik değil mi Koray?
Evet, arkamızda şelale.
Aynen şelale akıyor. <laughs> Aslında burada yel değirmenleri falan da var. Ama biraz uzak galiba. Gitmeyeceğiz oraya.
<laughs> Gitmeyeceğiz ya. Çünkü yapmamız gereken işler de var.
Aynen Amsterdam'a döneceğiz. Trenle hemen geliniyor 15 dakikada. Bu arada burada o kadar çok Türk var ki. O kadar yani. Türkiye gibi. Daha çok Türk var. Türkiye'den daha çok Türk var. <laughs>
I'm almost scared to say, how can I feel so close to someone who went away? I could show you where it hurts, but I know you don't wanna see. You could float for 1,000 miles and still.
Evet, günaydın. Bugün Amsterdam'daki son günümüzdeyiz. Beyler burada snap ve fotoğraf falan çekiyor. Beğendiğim yer Aachen ve Amsterdam oldu.
Kolunu çok çek. Ha, koymadın.
Sanırım Amsterdam oldu bu gezide.
Sen söyle.
Şimdi biz 12 günlük gezimize bugün son veriyoruz. Ne güzel sandviç o.
Çok güzel. Sandviç.
Sandviç. Kendimi videoya veremiyorum şu anda sandviçine bakmakta. Ya 2016'nın en güzel geçirdiğim zamanı buydu herhalde. Hem doğum günlerimize denk getirdik. 12 gündür yurt dışındayız. Yorulduk artık, gidelim diyoruz. Gerçekten evimizi de özlemedik değil tabii.
Şey söyle.
Dün yediğimiz dondurmayı da anlatacağım size. Çok güzeldi. Adı neydi? Tofini mi?
Tofina, evet.
Tofini. Of, efsane bir dondurmacıydı. Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar. Biz gidiyoruz artık.
Herkese merhaba.
Uçaktayız. Dönüyoruz. Bence yeter bu kadar. Artık evime gitmek istiyorum. Hazım sen?
Sıcak yatağımızda yatalım artık.
Evet, insanın kendi yatağı gibi yok. Bir de biz çok göçebe hayatı yaşadık. Biraz yorulduk yani.
Hmm.